Selam arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Mert. Arkadaşlar bugün kuluçka halimde çok güzel bir yumurta var. Onu çatlatacağım. İnelim boş, onları dolduracağız. Ve bugünkü videomu da sizlerin videomun altına yapmış olduğunuz yorumları okuyacağım. Çoktan beri yapmıyorduk. Bazı istekler oldu. Arkadaşımız istemiş, demiş ki abi çoktan beri yorum okumuyorsun, lütfen okur musun diye. O yüzden de bugün son attığım videonun yorumlarını okuyacağım hep birlikte arkadaşlar. Ama öncelikle birkaç tane işlemimiz var, onları halledeceğiz. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar, video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atarsanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Haydi bakalım, let's go arkadaşlar, oyunumuza geçelim. Bakalım arkadaşlar, dediğim gibi kuluçka halimde bir tane yumurta var. Çoktan beri beklediğiniz bir yumurta arkadaşlar. Siz de çok istemiştiniz. Bir an önce abi bunu yavrular demiştiniz ve ben de onu kuluçka haneme koymuştum. Ve işte karşınızda çok güzel pes pembe muhteşem bir yumurta arkadaşlar. Şimdi hep birlikte onu çatlatıyoruz. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda sevgili Ejder arkadaşlar. Çok güzel ya. Pes pembe, mükemmel, şipşirin bir ejderimiz yine oldu. Sevgili Ejder çok güzelmiş. Let's go. Hemen basalım arkadaşlar. Nereye diyor? Burayı falan gösteriyor. Tamam, şimdilik burayı koyalım arkadaşlar. Daha sonra düzenlemeleri yapacağım. Bakalım arkadaşlar neler yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım işte. Karşınızda sevgili Ejder geldi. Bakalım hemen git besle diyeceğim bakalım. Büyük halde görmek istiyoruz. Çok şirin böyle pofidik bir tane ejderimiz var karşımızda. İsmi de sevgili Ejder arkadaşlar. Haydi bakalım. 4. seviyeye kadar getireceğim. Yine aynı şekilde şimdi 4. seviyede büyüyecek kendisi. Basıyoruz ve işte oydo şahlandı sevgili Ejder ve çok güzel oldu gerçekten. Gel bakalım şöyle ya. Oo, böyle havaya kalkarak yemek istiyor. Gördüğünüz gibi bir daha gel. Oo. Çok iyi be, çok iyi. Gerçekten mükemmel sevgili ejderimiz de oldu arkadaşlar. Onu da buradan belki başka yere taşırım. Çünkü biraz düzenlemeler yapıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir inşaata kalktım arkadaşlar. Hepsinin yerleştirmesini yapacağım. Biliyorsunuz ki Karlı Adada da yavaş yavaş temizledik. Bayağı bir temizlemişik hatta arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi. Kuluçka hanemiz boş boş durmasın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki büyülü ejderlerden devam ediyoruz. Bakalım şu ejderi hala çıkartamadık. Buzlu ejder bize gelmek istemiyor. Fosil ejderi denemiştik. Şimdi buzlu ejder ve fosil ejderi tekrardan bir yavrulatmak istiyorum arkadaşlar. Gelsin bakalım Yeti. Yeti burayı gelsin arkadaşlar. Bir de Ayaz ejder. Bununla yapılıyordu zaten. Bakalım gelirse 10 numara 5 yıldız olur. Let's go diyelim. 3, 2, 1 bastım. Gelsin. Buzlu ejder geliyor mu lütfen? Aga be!
Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. 20 saat 47 dakikası varmış. Buzlu ejderi çıkardık sonunda. Birkaç defa deneme yapmıştım. Bilmiyorum hatırlıyorsanız videolarımda arkadaşlar. Bir türlü gelmiyordu ama bugün yakaladığıma çok mutlu oldum arkadaşlar. Mükemmel ya. Buzlu ejder bizimle birlikte olacak. Yeti ve Ayaz. Tebrikler, tebrikler, tebrik ediyorum. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım bakalım. Yarı yarıya bir zaman verecek bize. Gerek yok, şimdi izlemeyeceğim. Zaten bunu yarın falan çıkartırız. Kalsın orada. Şimdi hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen şurada tekrardan bir tane ekstra inim var arkadaşlar. Onu da biliyorsunuz ki buradan fosil ejderi denemiştik dün. Fosil ejderi çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım o tuğla ve Nurbalı ejderle oluyor. Belki fosil de gelir arkadaşlar. Haydi bakalım, tuğla ve Nurbalı da burada. Haydi bakalım. Let's go. 3, 2, 1. Yavrular dedim. Gelsin, gelsin, gelsin. Aga be. <laughs> Çok iyi ya. Ya çok güzel. İki tane büyülü ejder bir tane videoda yakaladık yine arkadaşlar ya. Bu sıralar şansım çok iyi gidiyor. Maşallah deyin lütfen arkadaşlar. Maşallah demezsiniz. Yine böyle bir çöküş yaşarız. Biliyorsunuz ki bunu yaşamıştık. Bir ara şansım çok güzeldi. Sonra arkadaşlar hepsi dedi ki abi ne şanslısın, ne şanslısın dediniz. Ve sonunda çöküş yaşamıştık ama tekrardan o şansımıza kavuştuk diye böyle bir hissiyatla olduğu için arkadaşlar lütfen arkadaşlar bir tane maşallah yapıştırın lütfen diyorum. Güzel be fosil ejderi aldık. 15 saat 59 dakika, inanamıyorum. Gerçekten iki tane ejder de geldi. Çok güzel ya. Gerçekten 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Şimdi size şunu da göstermek istiyorum. Savaşlara girdiğimizde arena savaşlarında bugün savaş yapmayacağım da şöyle bir göz attın arkadaşlar konuma. Bakalım göstermek istiyorum size konumu. Gördüğünüz gibi abiniz birinci şu an 20.368 puanla en önde götürüyorum şu an işi arkadaşlar. Arenada savaşlar. İkinci olan Nafumi 16.648'e arkamdan geliyor. Biraz zorluyor beni ama ben de hep savaşlar yapıyorum. Şu an birinciyim arkadaşlar. Umarım arenada da birinci oluruz. İki günü kalmış arenanın. Bilmiyorum, onu da devam oynayacağım. Ondan sonra burada bir ejder var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kameri ejder. Bana Kameri ejder jetonu da verecek. Bakalım onu da yavrulatmaya ileriki zamanda bakarız. Ama şu an öncelikle birinci olmam gerekiyor arenada. Olursam 10 numara 5 yıldız olacak diyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen yorumlarımıza geçelim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yorumlar geliyor arkadaşlar. Bakalım dünkü videomun yorumlarını bugün okuyoruz arkadaşlar. Pera Vito ilk yorumu yapan kardeşim Enes kardeşim İlk demiş, abi helal sana, hem ilahi ejder hem de bir sürü ejder aldın demiş arkadaşlar. Gerçekten dün de biraz şanslıydık galiba, arkadaşlarımız öyle yazmış. Bugün de biraz şansımız devam ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar maşallah deyin ya, maşallah nazar değmesin. Perviz Kuedirov Birinci demiş kardeşim. Ona da teşekkürler ediyoruz. Yasincan Altas ilk yazmış ve kalp koymuş arkadaşlar. Bay Erdem abi başka video gelsin lütfen demiş kardeşlerim. Bununla alakalı çalışmalarım devam ediyor. Biliyorsunuz ki sizden öneri istemiştim ama bazı arkadaşlarımız Dragon Mania'ya devam ke diyorlar arkadaşlar. O yüzden de ben bakacağım, haftada belki bir defa öyle bir başka video atmaya çalışacağım. O yüzden de şu an bekletiyorum. Bakalım devam ediyoruz tabii ki arkadaşlar. Dragon Mania of Turkey Mirsat kardeşim en güzel ejderin hayırlı olsun kral demiş. Ona da buradan çok teşekkürler ediyorum. Ona da buradan sevgiler saygılar. Peravito abi bu ne şans demiş. Bakın işte Enes maşallah de ya maşallah. <laughs> Kardeşim benim. Dragon Mania of Turkey Mirsat maşallah diyelim arkadaşlar. Helal sana Mirsat. İşte bu ve gördüğünüz gibi nazar boncuklarını da yapıştırmış kardeşim. Ve Mirsat let's go let's go let's go demiş arkadaşım benim. Helal be. Ya sen ne kralsın demiş. Ben de asıl kral sensin Mirsat demişim bu oyunda. Gerçekten kendisinin adası da çok güzel. Lopozito yeni ejderin hayırlı olsun abi demiş. Sağ ol Lopozito kardeşim. Satranç oyuncusu hayırlı olsun abi, senin adına çok sevindim. Bu arada Chrono Pangu benim de ilk ilahi ejderim oldu demiş. Arkadaşlar benim de ilk ilahi ejderim Chrono Pangu ejder oldu. Hadi bakalım Hatice Açıkgöz abi o ejder bana 120 parçada tek tek geldi demiş. Helal Hatice. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı arkadaşlar gerçekten bu ilahi sandıktan çok güzel ejderler kazandı. Mirsat abi senin envanterindeki ejderlerin benim adamdaki ejderlere denk geliyor. Hatta benimkinden daha çok ejderlere sahipsin. Haydi devam ke demiş. Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Çok güzel yorum bunlar. Derya Yalvaç abi ben her gün aktif olamayabilirim çünkü sınavlar var. Bunu anlayışla karşılayacağını düşünüyorum. Fırtına ejderin hayırlı olsun, seviyorsun demiş. Tabii ki kardeşim, ne demek, sınavlar önemli. Biliyorum sınav haftasındasınız arkadaşlar ama az kaldı. 3 ay tatil geliyor ve orada bol bol beraber oluruz. M.R saplar random atmış kardeşim burada. İsmail Camallı abi bu ne ya, ben açıyorum tek tek geliyor parçalar. İlahi ejder ikisi tek seferde çıktı, çıldırıyorum demiş ve kızgın ve ağlayışlı emojiler atmış arkadaşlar. Ya biraz şans işi herhalde, bilemiyorum kardeşlerim. Bana da dün ben de şaşırdım yani. İnşallah siz de çıkartırsınız diyorum. Bakalım burada Mirsat bize bizim süremizden bir parça paylaşmış bizimle. Oyun kralı Umut abi ejderin hayırlı olsun. Bir de yorumlar ne zaman okuyacaksın videodayken demiş işte Umut kardeşim. Dediğinizi yapıyorum. Muhammed Baran abi helal gerçekten bu şans nazar değmesin Baran kardeşim, teşekkürler kardeşim. Maşallah deyin arkadaşlar. Kurt abi yine ejderlerin hayırlı olsun be. Tüm ejderleri aldım ama ilahileri alamadım demiş. İnşallah çıkartırsın. Su şişesi videonun kapak fotoğrafı çok iyi, insan videoyu tıklayısı geliyor demiş. Helal kardeşim. Emrullah abi fırtına ejder hayırlı olsun demiş. Sağ ol Emrullah. 5. seviye yavruma ini hayırlı olsun demiş. Teşekkürler kardeşim. Abi ben kale etkinliğine 6. seviye kadar geldim demiş. Helal sana ya. Nasıl başarıyorsun bunu Emrullah? Gerçekten Taktik maktik bir şeyler ver kardeşim. Kale etkinliği bitirdim ve tüm ejderleri çıkardım demiş Yetka. O da çok başarılı bu konuda, helal diyorum, helal kardeşim. Kale etkinliği ben yapamadım. Emrullah abi sana helal olsun be. İlahi sandıktan ejderleri aldın. Destansı Karatek ejderi, rahibe ejderi, efsanevi dinamo ejderi, ilahi krono pangu ejder, nadir sırt yüzgeçli ejder. Bunları aldın. Vallahi helal olsun sana abi demiş. Teşekkürler Emrullah. Teşekkürler kardeşim. Seviyorum Emrullah'ı. Abi zindan dükkanında şekerci ejder var, jetonun varsa alabilir misin demiş. Alamıyorum, jetonum yok. Harcadık jetonları kardeşim ama bakacağız duruma göre. Batu Özkaya abi beni klana alacaksın mı demiş. Tabii ki oyunda isminizi yazın arkadaşlar. Mesela Batu Özkaya'ya ismini yazsaydı ben bunları not alıyorum. Sonra klanda boş olursa istek atıyorum. Her zaman arkadaşlar oyunda isminizi aşağıya yazın bir şey istiyorsanız benden. Çünkü ben sizi bilemiyorum arkadaşlar. Filiz Akçay yapamayanlar için kaynaç artı çamur ejder 4. deneyişte geldi demiş kardeşim. Burada ayın ejderi mavi sakal ejder için güzel bir tane çiftleştirme sunmuş. Yapmak isteyen varsa kardeşlerim yapabilirler. TR Padişah abi ben de bugün ilk ilahi ejderi aldım. Krona Hades 278 bilet harcadım. Pangu 81, Apollo 102 parça oldu. Onları da alamadım demiş. İnşallah alırsın padişah kardeşim, helal sana. İlk ilahi ejderin hayırlı olsun abi demiş. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Abone oldum, like attım, aha da yorum yazdım demiş Tuğrul Ayan kardeşim. Teşekkürler kardeşlerim. Bunu herkes yapsın arkadaşlar. Abone, like, yorum, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Tuğrul Ayan aha kral geldi demiş. Helal sana. Kral sizsiniz kardeşlerim benim ya. Doğucan Gürbüz abi Kronopang ejder besle. Senin Mao ejderinden daha güçlü olur abi. 90. seviyede ilk ilahi ejderin olur abi. Parçacıkların çoktur. Onu 5-6 yıldıza artırsın abi demiş. Çok güzel bir bilgi vermiş. Bunu da SS'ini almıştım zaten. Kronopangu'yu yükseltebiliriz arkadaşlar. Bununla alakalı yorumlar da bekliyorum sizden. Şimdi Ayşe Bera Bilen Rahibe Ejder, Dinamo Ejder, Karatek Ejder demiş ve kalpleri göndermiş. Biz de ona buradan kalplerimizi gönderiyoruz. Teşekkürler kardeşim. Ali Kerem Dağlı abi beni hatırladın mı? Roblox çekerken bu arada oyun fikri veririm. Çok iyi oyun Geometry Dash Steam'de 8 Aralık ve 8 lira oyun için bile az, denemelisin abi demiş. Ali Kerem'i de tanıyorum tabii ki arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk başta Roblox'a başlamıştık kanalımız, sonra Dragon Mania'ya devam ettik ve Ali Kerem de bana orada destek olan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Abonelerimi unutmuyorum arkadaşlar. Destek olan abonelerimin hepsi aklımda tabii ki. Sizleri çok seviyorum. O oyuna da bir ara göz atabiliriz kardeşim diye söylemek istiyorum. Shadow of the Night bildirim sıkıntı abi, şimdi geldi izleyelim bari. Bir sorun var. Kalt atmışsın, sıkıştırmak gibi olmasın da patron ejder nasıl yapabilirsin anlatır mısın demiş. Patron ejder kardeşim dükkandan satın alabilirsin. Hatta şöyle hemen hızlıca gösterelim. Şuradan hemen dükkana girdiğinizde arkadaşlar ejderlere girdiğimizde buradaki kuru kafa var ya arkadaşlar, şurada artık ikona bastığınızda bütün patron ejderler burada zaten arkadaşlar. Tuhaf ejder La Fontaine var.
Antik ejder var arkadaşlar. Bir sürü ejder var. Ya benim hedefim aslında şöyle hızlıca geçeceğim. Bilet ustası ejder mesela 5000 elmas biriktirip almak istiyorum. Yani buna baktığınızda size her 23 saat içinde 4 tane bilet veriyor arkadaşlar. 5000 elmas biriktirmek gerekiyor. Ya da şurada bir tane var, anahtar sahibi ejder arkadaşlar. Her 23 saat içinde size bir tane anahtar veriyor arkadaşlar. Böyle böyle ejderler de var ve diğer ejderler zaten sizlere altın veriyor arkadaşlar. %10 ekstradan altın kazanabiliyorsunuz patron ejderlerde. Benim şu an sadece bir tane patron ejderim var. Mesela buradaki ejder çok iyi. Obje tüccarı ejder arkadaşlar. Bu en güzeli bence. 23 saat içinde bir tane obje veriyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bir tane de jeton bahşeden var arkadaşlar. 75 tane jeton veriyor size zindan dükkanı için. Gerçekten çok güzel. Bunları yapabilmek gerçekten çok iyi olurdu diyorum. Bakacağız, ileriki zamanlarda yapmaya çalışacağız diyorum. Ve Johnson abi demiş Shadow of the Night kardeşim. Arkadaşlar yorumlarımızda gördüğünüz gibi böyleydi ve mükemmel yorumlar var arkadaşlar. Gerçekten oyunda güzel ilerliyoruz. Daha da ilerlemek istiyoruz. Taktikler, savaşlar, sandıklar ve bir sürü bir sürü etkinliklerle daha da karşınızda olacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çiftleştirme çarkımızı çeviriyoruz. Ada ziyaretlerimiz de oluyor. Yani içerik bitmiyor bu oyunda. Gerçekten oyun 10 numara 5 yıldız, oynamak isteyen, başlamak isteyen arkadaşlarımız varsa başlayabilirler gönül rahatlığına. Arkadaşlar ben de burada videomun sonuna bugün gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bir tane beğeni, bir tane abone atın. Tamamıyla ücretsiz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.